Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte... Bir dakika. Ben kaç gündür video atmadım? Birlikte bir bakalım. Bir hafta önce bana neden demiyor? İşte bir video atalı bir hafta oldu. O yüzden ben bu zamanı iyi değerlendirip bir korku oyunu çekmeye karar verdim. Şimdi ben bu oyunu çok sevdim. Çünkü e, başka kanallardan izliyordum. Çok beğendim yani, grafikleri falan da iyi. O yüzden oynamak istedim. Gördüğünüz gibi continue butonu var. Resume. Yani o yüzden daha önceden oynadım. Ama bu benim korkmayacağım anlamına gelmiyor. Bu oyun benim kalbimi yok ediyor. Ellerim buz gibi oluyor ben bu oyunu oynadıktan sonra. O yüzden daha fazla ilerletmeden başlangıcı oyuna başlayalım.
Dark Deception.
Dark Deception. It is done. Now my fate lies in darkness. Bitmiş my fate. Karanlıkta. Değil mi lan? Fears. Selam. Ee, biraz yani <laughs>
Oh, another one.
anladım.
How nice to have some company again.
Selam.
Come over here. Let's have a look at you.
Bana koca gün bakabilir.
You disappoint me, love. You really do.
Neden?
So many fears. So many desires. I thought you'd be bigger.
Bir erkeğe asla bunu söyleme, yoksa o gün senin için kötü olacaktır.
Don't look so confused. I know everything you've got hidden in that brain of yours.
Beynimi görebiliyor musun?
I know all the terrible things you've done. So many good intentions laid to waste. I could see the regret eating away at your soul.
Google geçmişimi silmem lazım.
Ha! But now your time has come, and here you are, to grovel and beg.
Buradayım.
You can't go back. Only death awaits you there now.
Ya gidersem? Bir videonun daha sonuna geldik. Biz daha fazla video...
Fear not, love. You've got potential. I see it in you, and I can help change your fate. But if you want a new life, you're going to have to suffer quite a bit to get it.
Yani o biraz belli oluyor ama yani. Ha, başlıyoruz. Bierce's Ballroom.
The pieces to a powerful ring are hidden in nightmares behind each of these portals. Find them and bring them to me, and you'll get your wish.
Efektleri iyi yapmışlar ya.
Fail, and you'll find there are fates far worse than death awaiting you here. Picking.
Şimdi buna giriyoruz. Selam Bierce. Ee, tamam. Ha. Kafa zıplamasını sevdim. Monkey Business. Şarkı iyiymiş.
What a charming little hotel. Bring back any memories?
Selam. Kahvaltı ve tatillik. Saat ona kadar bedava. Ha. Servis istiyorum. Hazır buradayken benim kanalıma gidip abone olup onun yanındaki şeye basıp zile tıklarsanız sevinirim. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Ananı ben. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videonun... Ya tamam, gidiyoruz. Bak. Ne bindim lan korkudan. <laughs> O ne lan? Tamam.
<laughs> Giriyoruz.
Going up?
Yok aşağı, ben aşağı inmek istiyorum. Ben aşağı ben aş ben aşağı inmek istiyorum. Lan ne be? Allah Allah. Ayna yok mu? Kendime bakamıyorum. Abicim ben aşağı gitmek istiyordum.
Now listen closely. See those floating bits of crystal?
A
Those are soul shards.
o
Fragments of human spirit scattered throughout the halls of this little maze. Each crystal is a remnant of one who has met their end here.
Aa, bunların bir tanesi burada ölenleri gösteriyor.
Gather them all, and the first ring piece will be yours. One more thing. You're not alone. There are monsters in here, and they're looking for you.
Belliydi.
Here, you'll need this. It can detect each shard's location.
iki yüz seksen dokuz mu?
It was left by the last guest to disappoint me here.
Bayağı süre boyunca burada duracağız.
A very clever girl, just not a very fast runner.
Aa, akıllı kadın ama koşucu değilmiş.
Enough instruction. Break those boards and let's get this party started.
Parti mi? Biliyor bir de. Tamam. İlk bir ilkini aldıktan sonra oyun başlayacak. Break the boards. Aa ne tatlılar. Böyle büyütüp küçültebiliyoruz. Arkadaşlar dualarınızı okuyun. Çünkü başlıyoruz. Bismillah. Lan.
I don't remember this being.
Bunu map'te gördüm. Aa! Ananı. Aa! Aa, oradan da var. Aa! <laughs> Hayır ya. Abi yapmayın bunu. Bunu bana yapmayın ya. Bu oyunu ben neden oynuyorum? Bunları alalım. Şarkı iyiymiş aslında.
Aa! Koş! Lütfen. Aa! Ay, eşhedü en la ilahe illallah. Ben bu oyunu neden oynuyorum abi ya? Kalbime inecek.
Good for you. I hope you choke on it.
Ben burada bekleyemiyor muyum? Eşhedü enna. O kapıdan yanımda bekliyorlar. Gerçekten ben kaldım burada ben. Ben ben bu odadan çıkmam. <laughs> Gitmemiz lazım. YOLO! Eşhedü enna. yüz seksen var. Ben bu oyunu oynayamam ya. Harbi ben. Ben dayanamam ben buna. Ben istemem ben. Bana speed boost verin, ben iyiyim. Oba, orta mouse'la. Yoink diye dönüyoruz.
You've gathered half of the shop. I'm impressed.
Eyvallah canım.
I would have thought you'd have been shredded by now.
Şarkı çok iyi ya ya. Tam altına yapmalı. Hiç konuşmuyorum çünkü yani konuşursam altıma yapma ihtimalim var. Yapmayın abi ya. Kaç tane var? Burada olma.
Behind you!
Iıı! Ah! Tamam. Tamam. Get zinked boy. Biz şeyleri görebiliyor muyuz? Bana sadece bu lazım ya kazanmak için. Yoink, yoink, yoink. Ben almadım. Kazanmak için sadece bu lazım bize. Nerede olduklarını görünce nereye gitmemem gerektiğini bilebiliyorum.
Aa. Yolumu kapatacak. Zınk get zınk boy. Sen buraya gelemez. Aha. Lan önümü kesecek bu. Get zınked boy. Bye bye. Ben bu giderse ben ölürüm. Benim kalbim yetmez buna. Az önce kapı mı açıldı? Evet, map'te gözükmüyorlar. Bak bir tane bıraktık, ona geri dönmemiz lazım. Bir tane bıraktık öyle. Olmaması lazım öyle. Bir dakika, ben yanlış gidiyorum. Kapıları açıyorlar lan yanımdan. Hey, hey ayıp ediyorsun. Hangi ayak sesini duyabiliyorum. Yapma. Yapma. Geliyor abi ya. Ah, kapımı açtılar yanımdan. Oraya ben girmiştim. Ben güvenli yolu alayım abiciğim. Hadi koş abicim. Koş abicim, az kaldı. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Devam. Ama da az kaldı. Zınk! Boy! Sen beni sandın. San. Sandın. Hadi bir tane kaldı abi, bir tane kaldı lütfen. Lütfen. Hadi.
You've gathered all of the soul shards. The ring piece is now exposed, and the monsters will go into a frenzy. Get to the ring piece before Mister Monkey finds you.
Abicim koş. The Mortal. Koş.
Oh, you're making it pretty easy to root for the monkeys.
Aa, dibinde doğdum. Ey!
Who dares?
Shoot, he knows you're here now. You need to escape.
Malık.
Get to the portal.
Malık.
Hurry!
Daha çok mal gibi. La.
Ah. Bağırışları duyuyor musunuz lan oha? Ben ben neden hala koş? Hah.
Run, run!
Tamam abi koşuyorum. Aa!
There's no escape for you, more.
Ha, yavaşlar lan. Eee. Oy. Sandın. A mı? Sakı. Level sistemi de var. Level iki olduk. Bir. Selam be dostum.
Good. You made it. And I see you met my friend sooner than I was expecting.
Hah, Malak. Malak.
Bierce. Still so persistent after all this time. Do not listen to her, mortal. She's just using you. Give her the ring, and there will be...
Abicim geç bu işleri geç.
This is your only warning.
Geç.
Help her, and you will suffer.
Ha ilk ilk aha. Yalan.
Pay no attention to him. His powers cannot reach you here.
Bir doğru.
The ring piece.
Evet.
Place it at the altar. Now.
Bir. Bir. Bir ruhumun içine bakma. Bir gözünü kırpar. Bir. Bir gözün.
It's been so long.
Sol.
The ring is called the Riddle of Heaven. An ironic name, don't you think? A demon's power is contained inside it, the creature of infinite cruelty that you just met.
Yani evet.
Malak.
Malak.
Complete the ring, and you can use Malak's power to fulfill your darkest desires. Or so the legend goes.
İyi. Or so the legend goes. Aynen aynen.
Eight more pieces to go. Are you ready for another nightmare?
Bunların hepsini bitirmemiz lazım. Bırakamıyor muyum şimdi? Tamam.
Malak has blocked the entrance. I don't think he likes you very much. Go to the ring altar.
Bence de.
I can unlock the power to boost your speed for brief periods of time.
Lan. Hate.
I see you.
Arkadaşlar beni görüyor musun?
I'm going to enjoy watching you suffer.
Boy. Ee, bunu mu alıyoruz? Woo!
Hmm.
Dos üç. Aa, alamıyoruz.
Use it wisely, and don't thank me. We'll work that out later.
Hey. Toggle tablet. Woohoo! I'm fast boy. Aa, bitti mi? Aa, bir daha kullanamıyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazlasını daha fazlasını daha fazlasını daha fazlasını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu oyun e, Dark Deception. Yani gördüğünüz gibi korku oyunu ne diye. E, işte daha fazla istiyorsan. Senden mi geldi o? Oy.
Hmm.
Orada kendine ne yapıyorsun? Hmm. Ah. Uh. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.